Hocam bu hafta savunma sanayimizde çok önemli gelişmeler yaşandı. Önce Anka 3 savaş uçağımız havalandı. Daha sonra da Akya torpidosu gemiyi tam isabetle vurdu ve böylece envantere girmiş oldu. Hocam genel olarak bir 2023 savunma sanayi perspektifi çizebilir misiniz? Anka 3 de havalandı. Denizde de çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Türkiye'nin savunma sanayisi de bizleri neler bekliyor?
Yani artık bizim bu insansız hayalet savaş uçağını üretmiş olmamız savunma gücü bakımından çok önemli bir kuvvet çarpanı haline dönüştü. Çünkü bunu göremiyorlar yani. Göremedikleri için de yani görüyorlar şöyle, artık çok hedefin üstünde ancak tespit edebiliyorlar. Hedefe kadar tespit edemiyorlar. Faydalı yükü yaklaşık 2 ton, 2 tonluk bomba atabiliyor ve çok alçaktan uçabiliyor. Yani deniz yüzeyine 1 metre neredeyse. 1 metreden uçabiliyor. Dolayısıyla görünmüyor. Yani şöyle düşünün, bir yerde bir düşmanla savaştayız Allah korusun. Düşman birliklerinin arasından sızıp düşman askerlerinin üzerinden geçiyor. Düşün, haberi olmuyor adamların. Cephenin gerisindeki bütün kritik noktaları vuruyorsunuz. Lojistik tesisleri, ikmale, ihtiyat birliklerini, düşmanın ihtiyat birliklerini, komuta kontrol sistemlerini. Sabah bir uyanıyorlar, bakıyorlar cephede sadece 4 tane tank kalmış. Şimdi bu ülke savaşamaz. Bunun ne yapabileceklerini bildikleri için artık bu bizim için çok ciddi bir kuvvet çarpanı. Tabii bu savaş uçağı üretme noktasında gelişme sürecinde olan Türkiye'nin elinde de çok ciddi bir pazarlık kozu oluyor. Bakın biz SİHA'da dünyada 3. sıradayız. Rusları geçtik. Sayısal olarak da geçtik, teknoloji olarak da. Birincisi Amerika, ikincisi sayısal olarak, ikincisi Çin, üçüncüsü de biziz. Bizden sonra Rusya. Yakında eminim teknolojik açıdan Çin'i de geçeceğiz. Çünkü mesela TB2 Akıncı TİHA'lar şu an dünyada bir numarada yani. Bir tanesini bir bazen Amerika oluyor, bazen ilave yetenek kazandırıyorlar, bizimki oluyor. Böyle gidip geliyor yani. Dünyadan bahsediyoruz. Amerika'dan bahsediyorum yani. Ve Türkiye'den bahsediyorum şimdi. Dolayısıyla burada hakikaten bu çok kuvvet çarpanı durumunda çok önemli bir atılım oldu. Bizim savaş uçağı üretme prosedürlerimizi de kolaylaştırdı. Şimdi peki özelliklerinden bahsedelim. Ya işte bunun yaklaşık 10-15 saatlik bir uçuş süresi var. Yaklaşık işte saatte işte seyir hızı 250 knot, yani yaklaşık 450 kilometre hızla. Bu 450 knot'a yani 800 kilometre hıza da çıkabiliyor. Hani bu şeye göre değişiyor. Eğer 250 ile giderse 10 saatin üstünde havada kalabiliyor filan filan. Yani sonuçta bunun değişken hızları var ama maksimum sürati saatte 850 kilometreye çıkabiliyor yani. Hani öyle bir düşün, şu kadarcık bir kütle 850 kilometre hızla gidiyor yani. Yakalamak mümkün değil. Radarda da yakalanması mümkün değil. Gövdesi gördüğünüz gibi delta kanat ve silah sistemleri de içinde.
Dışarıda değil. O yüzden göremiyorlar. Radarda uzak mesafede özellikle iz bırakmıyor. Çok yakın mesafede ancak bir kesit izi görüyor. O da hedefin üzerinde artık görebiliyor. Geçmiş olan. Hedefi vurmuş oluyor zaten ondan. Bir de tabii insan olmadığı için bunun içerisinde performansı normal bir uçaktan çok daha güçlü bir performansı var. Çünkü içinde insan yok. Nedir mesela? Ani dönüşler yaparsanız pilot kusabilir mesela. Ya da ani tırmanışlar ya da dikey inişler yapar bayılabilir. İnsan yok ki bunun içinde. Bayılan yok, kusan yok. Dolayısıyla bunun performansının sınırı makinenin metalin performans sınırıyla eşdeğer. O yüzden çok yüksek bir performansı var. Dolayısıyla hani burada aynı zamanda hani bizim ürettiğimiz diğer sistemlere de entegre olabiliyor. Örneğin işte Kaan'a entegre olabiliyor. Yani Kaan bir filo uçacak yani. 5. nesil bunlarla uçacak. Üzerlerindeki füze sistemleri işte Gökdoğan füzesi havadan havaya vurabiliyor. Yine işte atmaca füzelerini ya da diğer bir takım seyir füzelerini de buna monte edebiliyorlar. Çünkü AESA radarlarını da ürettik. TİHA, Akıncı TİHA'ya takıldı, buna da takılabilir. Ve işte 250-300 kilometreye kadar menzili olan füzelerle de uçabilirler yani bunlar. Dolayısıyla burada tabii menzil uzayınca, uzak menzilden vuruş kabiliyetiniz artınca hava aracının performansına çok fazla ihtiyacınız olmuyor. Füzenin performansına da ihtiyacınız oluyor. Menzile girmeden vuruluyor. Artık menzillerde füzeler savaşı dediğimiz yeni bir konsept ortaya çıktı. Ama bunu da insansız olarak yapabiliyoruz. Yani pilotumuzu riske atmıyoruz. Artık pilotlarımız daha çok savaştan ziyade savaşı yöneten komutanlar pozisyonunda artık nitelik kazanacaklar. Şöyle bir şey var. Bir son özellik olarak da bu kaybolmuyor efendim. Yani normal şartlarda uydu bağlantısı kopsa dahi ya da yer röle bağlantısı kopsa dahi kendi içerisindeki yapay zekaya dayalı navigasyon sistemi gittiği yeri ezberine alabildiği için, hafızasını alabildiği için, yani hangi irtifada, kaç saniye, efendim ne kadar süratle gittiğini ve bunun altındaki yer şekillerinin nasıl olduğunu hafızasına aldığı için bağlantı merkeze bağlantı kopsa dahi kendisi kaybolmuyor. Yani bu disk 5 saniye içinde kendini imha etmiyor. Normalde öyle olması lazım. Koparsanız bunu yapması lazım. İşte Karadeniz'deki ABD İHA'sı o yüzden kendi kendini imha etti aslında o. Bunun öyle bir şeyi yok. Bu gidiyor, kopsa bile, bağlantı kopsa bile kendi navigasyon sistemleri hedefi vurup geri dönebiliyor. Yani dolayısıyla çok üst teknoloji, üst segmente, en üst segmente bir savaş uçağı.
Yapanların eline sağlık. Bunlar aynı zamanda TCG Anadolu'dan da fırlatılacak şekilde şimdi bir modifikasyon yapılıyor. Çok yakında bizim TCG Anadolu işte Akıncı TİHA'ların, Anka 3'lerin rahatlıkla inip kalkabildiği bir platform, insansız savaş uçağı platformu haline dönüşecek. Planlamalar bu yönde. Bu da tabii Türkiye'ye çok büyük bir etki üretiyor. Bakın TCG Anadolu'nun menzili 17.000 kilometre. Yani Allah korusun kardeş Pakistan'da bir sorun oldu. Gitmemiz gerekti. İşte taşıyıcı taarruz grubuyla birlikte bizim TCG Anadolu ve bunlar çok rahat oraya giderler. Ondan sonra bunlar da 4000 kilometre yaklaşık menzili. Yani düşünün Pakistan açıklarında 4000 kilometrelik bir harekat icra edebiliyorlar. Yani şimdi düşman ne der yani? Yani birkaç kere daha düşünür. Dolayısıyla bu süreçler geliştikçe göreceksiniz düşmanlarımızın azaldığını, dostlarımızın çoğaldığını göreceğiz. Yani üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye'nin mavi vatanının korunabilmesi ve daha derinliklerde, örneğin Libya'da, Somali'de, Katar'da, işte Pakistan'da, Hint Okyanusu'nda, yani dünyanın dört bir tarafında bizim hak ve çıkarlarımızı koruyacak, paydaşlarımızın hak ve çıkarlarını koruyacak bir strateji, jeopolitik strateji geliştirebilmemiz için denizlerde hakimiyetimiz çok önemli. Ama daha düne kadar biz bu hakimiyeti başkalarının eliyle sınırlı olarak elde etmeye çalışıyorduk, sağlamaya çalışıyorduk. Bu da tabii olmuyordu. Bakın Falkland Savaşı'nda bir torpido, Arjantin donanmasında denizaltısındaki torpidoyu başka yerden aldıkları için, kendi milli sistemleri olmadığı için yapılan bir manipülasyonla koskoca Arjantin şeyi kaybetti. Savaşı kaybetti yani. Bir torpido yüzünden. Torpidonun kendilerine ait farklı bir problem yaratıyorlar orada ve o denizaltı, Arjantin denizaltısı torpidoyu kullanamadı. Ve o yüzden şey yaptı. Şimdi tabii yani kendi denizaltınız olsa ne? Silah sizin olmadıktan sonra bu her zaman soru işaretidir. Allah'a şükür artık şimdi bu da kalktı. Dünyada kendi sınıfında en iyiler arasında, aynı Akıncı TİHA gibi, işte Anka 3 gibi kendi sınıfında en üst segmentte mükemmel bir, çok etkili bir torpido. Ağır sınıf torpido yapıldı. Tabi bu arada Orka diye de bir hafif sınıf torpido daha yapıldı. Onu da unutmamak lazım. Nedir? İşte 50 kilometre menzil. Yani basıyorsunuz ve üzerinde 4-5 çeşit, ben okudum, 4-5 çeşit şey var. Sensör ve algılama sistemi var. Yani birinden kaçsa düşman hedefi diğerinden kaçamıyor. Velev ki diyelim ki ıskaladı. Olabilir. Yani hava şartları, rüzgar, denizin içindeki o akıntılar filan torpidoyu etkileyebilir. Rotasından saptırabilir. Ya da işte aldatma yapıldı, karıştırma yapıldı. Torpidonun bir an kafası karıştı ve ıskaladı. Ne yapıyor biliyor musunuz? Geri dönüp tekrar bir daha vuruyor. <laughs> Yani bu torpidodan kaçış yok.
Yani kaçabilirsiniz ama asla saklanamazsınız. Eninde sonunda Akya geliyor ve vuruyor. Yüzey içerisinde 380 kilogram patlayıcı var. Yani 380 kilogram ne demek biliyor musunuz?
Üst düzey bir.
Yani bir apartmanın 6 katlı bir apartmanı rahatlıkla tahrip edecek bir güçtür. Hamas, İsrail garnizonlarını 400 kilogramlık patlayıcılarla yok etti. Yani düşünün, bu da 380 kilogram. Bir deniz gemiyi ne yapar? Birkaç gemiyi parçalar. Yani o kadar büyük bir şey. Yapay zeka modülü aynı Anka 3'te olduğu gibi kaybolmuyor. <laughs> Gidiyor işte çeşitli şekillerde farklı bir şey olsa bile tekrar dönüyor. Kendi kendine hesaplıyor ve hedefi vuruyor. Yani bundan kaçış yok. Hani inanılmaz bir şey var. Bir de hızı çok yüksek yani. 85 kilometre suyun altında 85 kilometre hızla gidiyor. Yani bir geminin, bir denizaltının kaçabilme şansı yok. Yani bu hızla gidemez gemi ya da denizaltı. Bir de kademelendiriyor. 50 kilometre olduğu için yani enerjisini optimum seviyede tutacak şekilde belli artık kriterlerini onu bilemiyoruz tabii ama kendileri biliyorlar. Belli kriterlerde yavaşlıyor, belli kriterlerde hızlandırıyor. Kendi kendine yapıyor bunu. Yani ve dediğim gibi çok hedefi %100 isabetle vurabilen bir şekilde işte dediğim gibi işte deniz akıntıları vesaire kaçırsa bile tekrar geri dönüp hedefi bir daha gelip vuran inanılmaz bir üst seviye ağır sınıf torpido. Yapanların eline sağlık. Bizim tabii kendi Preveze denizaltısından bu 60. denemesi yapıldı bir de. 60. İlk denemesi Marmara Denizi'nde yapıldı. Son denemesi de Akdeniz'de yapıldı. 60. denemesi. Herhalde Akdeniz'dekilere de bir mesajdır. Buradan iletelim. Yani bu torpidoyla hiçbir denizde hiç kimse bu Akya'yla, Türkiye'nin Akya torpidosuyla karşılaşmak istemez efendim.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Sağ olun.